Sevgili canlar, merhabalar. Güzel günler diliyorum hepinize. Bugünkü sohbete nasıl başlayalım? Bir söz var, onunla başlayalım dedik. Allah bilindi, görünmedi. Hazreti Peygamber göründü, bilinmedi. O zaman haddimiz değildir, tövbe haşa, ama kainatın efendisi Hazreti Peygamber Efendimiz'den birkaç dilimizin döndüğü ölçüde birkaç bir şeyler söyleyelim ki Hazreti Mevlana zaten kendisi Muhammedidir ve Muhammedi yolu takip etmiştir. Ben Hazreti Muhammed'in yolunun tozuyum der bir sözünde. Kim benim bu söylediklerimden başka bir şey nakletse ben ondan bizarım, şikayetçiyim der. Sevgili dostlar, Allah Allah'lığını hiçbir kimseye bırakmaz zat olarak, ama tecelli efendim her insanda farklı yansır. İnsanoğlu içerisinde de Allah'ın tecellisinin en muazzam şekilde yansıdığı varlık Hazreti Peygamber'dir. Gene teşbihte hata olmasın, ben onu şöyle söylüyorum. Allah'ın gökyüzündeki ismi mekandan münezzeh tabii ama anlatabilmek için Allah, yeryüzündeki ismi de Hazreti Muhammed'dir. Yani Hazreti Peygamber adeta yeryüzünün noteri gibidir. Onun imzası olmadan bu alemde hiçbir şey olmuyor. Bunu da şöyle anlatıyorum. Mesela biri Adalet Bakanı olsa, oyun kurucu olsa, bir noter, katipler imzalasa da noter imzalamasa diyorum, o evrak dosyaya girmez. Mutlaka Hazreti Peygamber'in imzası gerekiyor. Hazreti Şems Efendimizin güzel bir hikayesi vardır. Bir gün Hazreti Şems Efendimizin müritlerinden bir tanesi pazar yerinde, halka açık bir yerde nara atıyor ve diyor ki La ilahe illallah Şems Resulallah. Pazar yeri halkı hepsi onun üstüne hücum ediyor. Şirke girdi diyorlar. Sen ne söylediğinin farkında mısın be adam? Şems nasıl peygamber olabilir? Hazreti Şems hemen o öğrencisinin imdadına yetişiyor ve diyor ki ey oğul, sen doğru söyledin ama bu alemde herkes bizim ismimizi Muhammed olarak bilir. Sen yine la ilahe illallah Muhammedur Resulullah söyle. Bunu neden anlattım? Evliyaullah Muhammed mührü taşırlar. Hangi birinin yolunu takip edersen takip et, o mühür seni Muhammed'e ulaştırır. Veliler Hazreti Peygamberlerin efendim vekilleridir, efendim naipleridir onlar, veliler. Şimdi <clears throat> ben bazı sohbetler dinliyorum. Pek çok açıdan metafizik dünyayla ilgili bir kişi birkaç sohbet yapıyor ama Hazreti Peygamber'den hiç bahsetmediğini görünce biraz içim burkuluyor. Neden diyorum bu Erenler Meclisi'nin sultanı olan Hazreti Peygamber'den küçücük de olsa bahsedilmiyor? Yani bu konuda ön yargılar mı oluşmuş, yoksa bir kısım bir kısmı ötekileştirmiş mi, yoksa zihnimizde kurduğumuz işte farklı biçimlerde Hazreti Peygamber Arap işte genç bir kızla evlendi ya da eliyle pilav yedi gibi saçma sapan fikirler içerisinde ön yargılarımızda boğulmuş kalmışız. Beni gerçekten üzüyor. Filibeli Ahmet Hilmi'nin Amak Hayal'de güzel bir Erenler Meclisi tasviri vardır. Çok severim Amak Hayal'i. Sokrates, Platon, Eflatun, Buda, İsa, Musa hepsi diyor Erenler Meclisi'nde oturuyorlardı. Ve hiç konuşmuyorlardı aslında. Onlar başka bir dille konuşuyorlardı. Bir anda diyor kapı açıldı ve alemin efendisi Hazreti Peygamber içeri girince hepsi onu meclisin eri olarak selamladı diyor. Şimdi Hazreti Peygamber acizane, tövbe haşa onu anlatmak benim haddim değildir ama kimdir? Hazreti Allah'ın yeryüzü yaratıldıktan sonra bu aleme gönderdiği veliler, nebiler, felsefeciler ayrıca, yani felsefecileri bazı filozoflar sevmez ama ben yani onları da böyle çok dışarıda koymak istemiyorum. Çünkü o insanlar da bu varoluşla ilgili biraz baş ağrısı çekmişler. Bir dertleri olmuş en azından. Onlar da dahil ederek diyorum ki bütün o ilahi mesaj getirenlerin hepsinin ortak cem adı Hazreti Muhammed'dir. Yani Hazreti Muhammed'e inandığımız an bütün bu <coughs> ilahi mesaj getirenlere de inanmış oluruz. Ama Buda'ya inandık, Hazreti Muhammed'e inanmıyorsak o zaman o gökyüzü yıldızı, gökyüzünde olan o binlerce yıldızdan en parıldayanı, en güzel olanı inkar ettiğimiz için bütün o gökyüzünü inkar etmiş oluruz. Tekrar ediyorum, Hazreti Muhammed'e inandı mı hepsine inanmış oluruz. Çünkü bu silsilenin son halkasıdır. Nübüvvetin son halkasıdır. Ondan sonra da velayet, yani velilik yoluyla efendim insanlara verdiği mesaj ulaşmıştır. Peygamberler devrimcidirler. Onlar devrim yaparlar. İnsanların hayatlarına yeni bir sistem, bir düzen oturdurlar.
Biz ona şeriatı getirenler diyoruz. Veliler de şeriatı tarif edenlerdir. O getirilen mesajı açıp onun daha derinlerine yolculuk edenler. İşte bazen konuşmalar oluyor. Dinler her yüzyılda bir yenilenmeli, yeniden yorumlanmalı. Aslında velayet de bunun için vardır ve dinler aslında veliler sayesinde yeniden yorumlanabiliyor ve daha derinlere yolculuk edilebiliyor. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Elbette ki bütün insanların sarığına, cübbesine, şalvarına, kıyafetine olan saygımız sonsuz ama bunlar sünnet olarak toplumumuzda çok yaygın kullanıyor. Ama benim peygamberin sevdiğimiz üç tane sünneti var, bayılıyorum bu sünnete. Bir tanesi kendisi 25 yaşındayken 40 yaşında dul bir hanım almış. Hazreti Hatice validemiz. Bence en büyük sünnetlerden bir tanesi. Peygamber takip edilecekse buradan takip edilmeli yani. Şimdi adam 60 yaşında 20 yaşında hanım alma derdine düşmüş. Ne diyor? Davul bile dengi dengine çalar yani. Değil mi? Hepsi birbirine. İkinci, Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma kızı her geldiğinde ayağa kalkıyor Hazreti Peygamber. Yani 25 yaşında 40 yaşında dul bir hanımla evlenen bir genç düşünün. Ve kızı Hazreti Fatıma geldiğinde de her zaman ayağa kalkan bir baba. Yani kız çocukları diri diri toprağa gömülürken onu öyle bir onore etmiş ki, yani oradaki hürmet kızına değil, kadına yönelik bir hürmet. Yani geleceğiniz onlardadır. Anaya verilen, kız çocuğuna verilen bir değer ayağa kalkıyor. Böyle bir baba, bu da bir sünnet mesela. Benim en çok Hazreti Peygamber'in hayatında efendim hoşuma giden. Üçüncü bir sünnet daha var. Bu da Mesnevi'de geçer. Hazreti Pir yazmıştır. Hazreti Ayşe validemiz de evli o zaman Hazreti Peygamber Efendimiz. Bir Yahudi geliyor ve Hazreti Peygamber'in evinde misafir oluyor. Ve Yahudinin yanında da çok değerli bir heykelciği var. Çok pahalı bir heykelcik. Affedersiniz, gece uyurken Yahudi yatağı ıslatıyor ve sabah kalkıyor. Tabii mahcup, utangaç. Hemen o mahcubiyetle de hiç kimseye haber vermeden evi terk ediyor. Fakat terk ederken de o heykelciyi orada unutuyor. Sabah kalkıyorlar, yatak ıslanmış. Hazreti Ayşe validemiz yatağı yıkamak istiyor. Hazreti Peygamber diyor ki hayır, Yahudi benim misafirimdi. Bu yatağı ben yıkayacağım. İşte dışarı çıkıyor. Bu arada da Yahudi giderken bir de bakıyor ki o canından çok değer verdiği kıymetli heykelci yanında yok. Tabii bir ikileme düşüyor. Bir tarafta mahcupluk var. Bir tarafta da işte heykelin bir paha biçilmez tarafı var. En sonunda kapitalist tarafı galebe çalıyor ve peygamberin evine heykeli almak için dönüyor. Bir de orada bakıyor ki eve vardığında peygamber o Yahudinin ıslattığı yatağı dışarı çıkarmış, kendi eliyle yıkıyor. Diyor ki ey Muhammed, sen ne yapıyorsun? Efendim diyor, kirlenmiş yatakta onu yıkıyorum nezaketle, yani altını ıslattığını da söylemeden. Senin dinin bu mudur? Budur. Ben diyor heykelden şundan bundan vazgeçtim, İslam'la şerefleniyorum. Bir de böyle bir eştir Hazreti Muhammed. Yani üç tane gerçekten böyle taban güzel bir sünnet. Bunları da yapalım diyorum günlük hayatımızda. Yani onun güzel ahlakını yaşamaya gayret edelim. Muhammedül Emin denilmiş yaşadığı dönemde ki müşrikler var o zaman. İşte Kabe'yi tavafa geliyorlar putları. O Hristiyanların da Musevilerin de emin olan bir peygamberi. Hangi dine mensup olursan güvenilen kişi. En büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Zaten Müslümanlığı tarif ederken de kendisi ne diyor? Müslüman elinden, dilinden, belinden kimseye zarar görmeyen insandır ve bunu yaşayan rol model kim? Hazreti Peygamber. Yani neyi emanet edersen et ona, ister paranı, ister başka bir şeyini, 10 milyon doları ver, 10 sene sonra alacağım de, onu koruyan bir eminlikte Hazreti Muhammed. Şimdi dostlar ne dedik? Hazreti Muhammed mührü yemeden bu iş olmuyor. Konya'ya insanlar gelir, dostlar buraya geliyorlar. Tabii herkesin meşrebi yönelişi de biraz farklı olduğu için böyle biraz efendim dini tarafı ağır basan insanlar ilk önce ziyarete Konevi Hazretlerinden başlarlar. Daha sonra Mevlana'yı ziyaret ederler. İşte böyle biraz daha aşk, şarap, meyhane, sevgili, güzel böyle bandında olanlar efendim, onlar da Hazreti Şems'ten başlar, daha sonra Hazreti Mevlana'yı ziyarete gelirler. Ben de onlara diyorum ki ilk önce Hazreti Mevlana'ya gelin. Çünkü onları var eden Hazreti Mevlana'dır. Eğer Hazreti Mevlana olmamış olsaydı onlar o tarihin gizemli sayfaları arasında kaybolup gideceklerdi. Yani başta söylediğim o Hazreti Muhammed'e inanç meselesi de tıpkı bunun gibidir. Ona inanırsa Muhammed mührü yerse hepsi efendim ne olur? Hepsine inanmış olur. Bununla ilgili bir videoda bir şey çekmiştik ama bunu tekrar anlatacağım. Çünkü bu konuyu açıklamanın en güzel yaşanmış örneklerinden bir tanesi budur.
Yurt dışında Hollanda'da Nuri Şemsim'le oturuyorduk ve sorular soruyordu bize. Gençler dedi, bu Hollandalılar Hristiyan mı? Hristiyan efendim. Bunlar İsa'ya mı inanıyorlar? İsa'ya inanıyorlar efendim. Peki İsa'da Tanrı yok mu? Yok, var efendim. Bir de bunların dinleri bozuldu değil mi gençler? Bozuldu efendim. İşte konsülde yazıldı, çizildi neyse. Dedi ki oğlum, eğer bu Hristiyanlar şu bozulmuş dinlerini iyi yaşasalar, İsa'daki Allah bunların elinden tutar, Muhammed'e teslim eder dedi. Yani İsa'daki Allah yetmiyor, onu mutlaka yeryüzü noterinin, çünkü oyun yeryüzünde kurulduğu için yeryüzü noterinin onu mühürlemesi gerekiyor. Ama Muhammed mührü yemenin o kadar çok şekli ve biçimi vardır ki, Nuri Şems'in bunun için öyle bir şey hazırlardı ki bazen bu gelenlere, efendim işte onlara elleriyle portakal soyar, elma soyar, yedirir, onları misafir eder, güler yüz gösteri ve bazen derdi ki böyle hafif, biraz da mahzun bir vaziyette, bu Muhammed size ne yaptı da Muhammed'i sevmezsiniz derdi. O zaman hepsi severiz biz efendim Muhammed'i derlerdi. O zaman hadi ne yaparsanız yapın. Yani bu da Muhammed mührü vurmanın başka bir şeklidir. O insan kendisine Muhammed mührü vurulup vurulmadığını bilmez ama inanın şu dışarıda standart yürüyen, yani diliyle şehadeti söylemiş de daha derinlere inmemiş bir insan gibi Müslüman olur, boğazında haç bile olsa. Çünkü Muhammed mührü. Allah'ta bir sıkıntı yok. Herkes yaratıcıyı farklı isimlerde anıyor, biliyor. Ama yeryüzü noterinde bir problem var gibi gözüküyor. Ne oluyor? Muhammed mührü yiyor. Eğer bir insan sadakatle gelip bir velinin huzurunda iki büklüm eğilse, ona hürmet etse ki bu tabuta, mezarlığa gösterilen bir hürmet değildir. Yani bunu bir tapınma gibi asla düşünmeyin. Onun getirdiği mesaja, öğretiye, onun kendi hayatına dokunuşuna kattığı değer ve anlama bir eğiliştir bu. Orada da Muhammed mührünü yemiş olur. İsterse boynunda haç olsun. O yüzden önceden derlerdi büyükler, Hristiyan mezarlığında çok Müslüman yatır, Müslüman mezarlığında da çok inançsız insan yatır diye. Yani onu biz bilemiyoruz. Gene bununla ilgili Hazreti Pir'in bir menakibi vardır. Onu da çok severim. Hazreti Mevlana Efendimizin öğrencilerinden bir tanesi sema meclisine geç gelmiş. Ey evlat, neredeydin sen diyor. Niye geç kaldın? Efendim falanca camideydim. Hoca efendi vaazı uzattı. Camide çok kalabalıktı. Çıkamadım camiden. O yüzden diyor geciktim.
Peki diyor Hoca Efendi ne söyledi camide, vaiz ne dedi? Efendim dedi ki Allah'a şükürler olsun ki Allah bizi Hristiyan olarak yaratmadı dedi. Hazreti Mevlana kaşlarını çatıyor ve bu vaiz halkı saptıranlardandır. Aman efendim bu güzel bir dua, neden böyle olsun? Diyor ki <clears throat> terazinin iki kefesini eline almış. Bir tarafına Hristiyanı koymuş, bir tarafına da kendini koymuş. Kendini bir dirhem fazla görmüş. O da ne iman, sabun gibi. Sabah var, akşam yok. Her gün akşama kadar onlarca tanrı değiştiriyoruz yani, değil mi? Allah'a inanıyoruz diyoruz ama bir sürü tanrımız var içimizde, sahte tanrı. Ve kendini diyor Hristiyana göre bir dirhem fazla görmüş de bu sözü söylemiş. Koyaydı terazinin öbür kefesine Hazreti Muhammed'i de diyor kendi değerini anlayaydı. Yani örnek model ne olmalıydı? O Hazreti Peygamber'in hayatı olmalıydı. Bu vaiz bu söyleme devam ederse insanları saptıranlardan olur. Çünkü örneği kötüden almış. Örnek en zaman rol model olan ve mükemmel olandan alınır. Yine Hazreti Mevlana bir gün bir camiye gidiyor. Bir vaiz efendi var yine. Namazdan sonra vaiz efendi yanına yaklaşıyor. Hazreti bir soruyor. Ey vaiz efendi, sen ne haldesin, burada ne söylersin, ne işler görürsün bu camide? Efendim diyor, malum 40 senedir şeriat-ı Muhammediye'yi bu insanlara anlatıyorum. Peki diyor, 40 sene içinde bu insanların hallerinde, yaşantılarında bir güzellik, efendim bir neşe, bir muhabbet, bir aşk, güzele doğru bir yöneliş oldu mu? Olmadı efendim diyorlar. Hiç anlamadılar yani. Ben anla diyorum ama bir kulaklarından giriyor, bir kulaklarından çıkıyor. O zaman diyor iki şey eksik. Bir, anlattığını yeniden kontrol et. Sen şeriat-ı Muhammediye'yi anlatmıyorsun. Sen sağdan soldan toparladığın ya da uydurulmuş bir şeriatı anlatıyorsun. Eğer gerçeğini anlatmış olsaydın bu insanlara sirayet ederdi. Yani Muhammed'i anlatsaydın, onun getirdiklerini anlatsaydın bu insanlar ondan mahrum olmazdı. İki, değil mi ki onu anlattın? Tamam, onu anlatıyorsun, yaşamıyorsun o zaman. Yaşamadığın bir şeyi anlattığın zaman da insanlar bir şey anlamaz. İki tane eksiklik var. Bunları efendim tekrar kontrol et. Yani de dedik <clears throat> efendim Gene bir şeyde aklıma geldi, bugünkü canlı videoda anlatmıştım ama onu da çok severim. Böyle dinin bazı kuralları, bazı şeyleri böyle biraz can sıkıcı gibidir böyle. Yani daha kolay ibadet şekilleri ya da bir şeyler varken insanın zoruna gider aslında. Yani zor geliyor gibidir insana. Ama bu insanları disipline etmek içindir. Bir yola sokmak içindir. Kısa yolu göstermek içindir. Seven sevdiğinin sözünü tutar, sözü mucibince yola riayet etmektir. Hazreti Peygamber Efendimiz bir savaşta esirler böyle iplere bağlanmış önünden geçiyormuş, gene Mesnevi'de yazar. Bir ara Peygamberimiz o önünden geçen esirlere tebessüm etmiş. Esirin bir tanesi kaşını çatıyor ve diyor ki ey Muhammed, senin dinin bu mu? Bizi nasıl bir böyle bir gülüşle aşağıladın? Biz nasıl girelim senin dininize? Neden güldün bize? Biz elleri bağlanmış esirleriz yani. Senin önünden gidiyoruz işte bir yere. Hayır diyor, ona gülmedim. Ben sizi diyor zorla zindandan, cehennemden, o dikenlerin arasından gül bahçesine, cennete, ışığa, nura çekiyorum da siz ayak diriyorsunuz, gelmek istemiyorsunuz da diyor, ona güldüm. Velilerin ve büyüklerin hayatlarına baktığınızda gerçekten çok zor hayat yaşamışlardır. Nuri Şems'in bize şeyi okuturdu 10 Muharrem'de hep Fuzuli'nin Hadikat Sühedası'nı. Adem Aleyhisselam'dan başlayarak Hazreti Hüseyin Efendimiz'e Kerbela'ya kadar olan zaman dilimi içinde gelen bütün peygamberlerin hayatlarında yaşadıkları zorlukları. Onlar buna göğüs vermişler, rol model olabilmek için, insanların önünü açıp onlara kısa yollar gösterebilmek için hayatlarını feda etmişler. Anlatabildim mi? Şimdi <clears throat> biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'e Hira Dağı'nda o oku emriyle başlayan o vahiy dağdan inince eve gidiyor ve Hazreti Hatice annemize diyor ki ey Hatice beni ört, gizle beni, gizle. Aslında o ört kelimesi şuna işaret ediyor. Hira Dağı'ndayken de cemal cemale aslında. Yaratıcıyla ikisi biliyor da insanlar bilmiyor. O oku emrini gelmesi insanların da bilmesi için. Gözü hala Hira Dağı'nda. Cemal cemale. Ört beni de diyor. O güzellik, o muhabbet, o seyrediş biraz daha devam etsin.
Ama kalk tebliğ et emrinden sonra Hazreti Peygamber'in kendi hayatı da alınmıştır. Çünkü onlar rol model olduğu için kendi hayatları olmaz. Ve her şeyi birebir artık kendi üzerlerinde yaşamak zorundadırlar. Yani işte kuşu öldü diye ona başsağlığına giden bir peygamber var. Çocuklarla oyun oynayan bir peygamber var. Değil mi? Yani bunları neden anlatıyorum? Böyle kulaktan dolma, dışarıdan ya da ötekileştirilmiş bir halde ya da savaşarak değil. En azından okuyup, bilgi sahibi olup, onları büyüklerin sözleriyle ve yaşam biçimleriyle de beraber harmanlayıp o Muhammedilik yolunu nasıl yaşayacağımıza dair en azından bir fikir oluşması için söylüyorum bütün bu söylediklerimi yani. İnanın şu anda pek çok insan pek çok insanın peşinden gidiyor. Bu bir master olabilir, bir hoca olabilir, bir aziz olabilir, bir guru olabilir, işte bu da olabilir, başka biri olabilir. Ama hiçbir malumatı yok. Sadece bu kadar insan hata yapamaz deyip onun peşinden giden bir sürü insanlar var yani. Bir felsefecinin sözü var, çok severim. İnsan ilk önce dininden şüphe edecekler. Yani sıfır, anne babadan hiçbir şey öğrenmemiş gibi tekrar bizim bunu öğrenmemiz gerekiyor. Falandan filandan öğrendiğimiz din bizim dinimiz değil, o onun dinidir. Ama insan tabii burada biraz kolaycılık yapıyor. Konu yine başka yerlere gitti Gül. <laughs> Konu gidiyor böyle. Efendim. Yani bir insan bizim adımıza düşünüp bir şeyler öğrenip anlatıyorsa benim düşünmeme işte yani uykusuz geceme baş ağrısına gerek yok. Bir insan bunu bizim için yapıyor, katlanıyor. Biz de ona vefa gösterelim, onun anlattıklarına inanıp onun peşinden sürüklenelim diyorsak Mesnevi'nin kaçıncı bölümüydü? 12. bölüm mü? Yahudi, Hristiyanlığı bozmayan vezirin efendim hikayesi gibi oluruz yani.
Hikayesi var.
Şu anda yaşanıyor o hikayelerin hepsi. Ne yapacağız? Sıfırdan başlayacağız. Ve din, hangi dinde bulunursan bulun, Hristiyan, Musevi hiç önemli değil. Totem bile olsan ne olacak? Onu o yolun büyüklerinden öğreneceksin. İşte kasaptan, hocadan, manavdan, proftan, akademisyen değil. Onlar bir yere kadar belki bir şeyler fısıldar kulağına ama o yeterli değil. Onlardan yeniden öğrenmeye çalışmamız gerekiyor. Ne dedik? Efendim, yeniden kendimize gelmemiz, yeniden keşfetmemiz, Ve Muhammedi mührü yeniden yememiz lazım. Bu mührü yemediğimiz müddetçe, sadece bunu Müslümanlar için söylemiyorum. Hristiyanlar için de, Museviler için de söylüyorum. Yani Hristiyanların arasında da yaşadım bir müddet, Musevilerin arasında da yaşadım. Aynı sorunlar onlarda da vardı yani. Yani töreni kalmış, biraz kültürel bir forma bürünmüş bir din geleneği var ve tekrar edilen, içi boşaltılmış. Ya sadece bu Müslümanlıkla alakalı değil, İsrail'e gittiğimde de mesela aynı şeyi hissettim. Sadece insanlar bir gelenek haline dönmüş ve tekrarlar. Hristiyanlıkta da öyle, işte bir videoda çekmiştik. Lahey'in en büyük kilisesine gittiğimizde 14 yıldır oranın papazı yoktu yani. İçinde bulunduğumuz dini iyi araştıracağız. Biraz sancılı olacak. Belki başımız ağrıyacak. Belki savrulacağız. Belki bazı geceler uykusuz kalacağız. Ama o içimizdeki inanç filizini, tohumunu yetiştirip büyüteceğiz ve büyüyünce de altında onun gölgeleneceğiz. Gül, bugünlük de bu kadar olsun bakalım. Teşekkür ediyorum.
Huu.
Hu, eyvallahu.